Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte garip bir oyun buldum. Adı Brainrot Savaşları'ydı. Aynen. Beni bu niye Yunanistan'da gösteriyor? Neyse. VPN'imden de olabilir.
Tung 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 sahur.
Tung Tung Sahur'u aldık arkadaşlar. Oğlum Tung Tung Sahur neden yosun diye geçiyor? Topçu.
Ballerina cappuccina.
Ballerina Cappuccina. Güzel.
Tung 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 sahur.
Bir tane daha alalım. Bir tane daha.
Tung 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 sahur. Bananitto dolfinetta.
Hadi biraz açılalım. Buna bir saldıralım. Hadi alırız.
Tung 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 sahur.
Of, aldık, çok iyi.
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
Şöyle.
Bananitto dolfinetta. Tung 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 sahur.
Of, orduya bak be. Hadi. Şurayı alır mıyız arkadaşlar? Bekle. Paramızı alalım.
Bananitto dolfinetta. Tung tung sahur.
Nereye alabiliyoruz? Ha, buradan da paramızı alacağız.
Ballerina cappuccina.
Bir tane balerina cappuccino alalım. Arkadaşlar bu arada video like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Devam edelim biz videomuza. Şuraya bakalım da arkadaşlar. Bakalım, bakamıyorum bir saniye. Heh. Aa, bakılmıyor da. Heh. Bakalım bakalım. Aha bak burada Tralero Tralla. Bu kim lan? Ha, Komboy. Portakal bir tane komboy var. O Lavaca Saturnita, Bombardino Crocodilo. Bu kim? Ha, Ballerina Lololo, Cappuccino Assassino, Madinino falan. Hızlıca oyunumuza dönelim. Şu yukarıya çıkalım.
Ganzanzelli trulala.
Bakın arkadaşlar, combo gibi bir şey bu da. Topçu alalım.
Ballerina cappuccina.
Hadi buraya saldıracağız arkadaşlar. Tum tum sahur. Ha, savunmak için diyor. Tamam.
Tung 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 sahur.
Hı. Şimdi bölgenizde parayı toplayalım. Okey. <clears throat> Eğitim tamamlandı. Şimdi bu adama dalmaya deneyeceğiz. Hadi alırız. Arkadaşlar bu arada video çok uzun olmayacak. Arkadaşlar sizden rica ediyorum. Yine söylüyorum, kanala abone olun ve like atın. Lütfen. Çok rica ediyorum. Devam edelim biz. Tut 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 tut. Arkadaşlar bunun kaç gücü var? 10K gücü var. Yuh. Nasıl alayım oğlum ben bunu? Çok güçlü. Şimdi biz nereden alıyorduk? Heh, tamam.
Ganzanzelli trulala.
Tamam. Hızlıca buraları toplayalım. Buraya bir saldıralım diyeceğim de alamayız. O yüzden saldırmayacağım. Tung tung sahurlara saldıralım.
Zaten direkt alırız. <clears throat> Arkadaşlar bu arada bu aralar boğazım böyle ağrıyor. O yüzden çok video çekemiyorum. Baş sağlığınızı alırım. Trollero troller falan var. O yüzden bunu alamayız.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Bakalım şimdi alabilir miyiz? Yok, hala dalamıyoruz. Aslında buraya alırız. Bas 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 hadi. Hop aldık.
Bananito dolfinito.
Arkadaşlar bu adayı alıp videoyu bitireceğim. Kendi adamı alıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hızlıca şunu da alalım. Buraya alabiliyoruz artık. Büyük çünkü arkadaşlar.
Ganzanzelli trulala.
Hala bunları geçemiyoruz ya. Şimdi buraya da alacağız. Hadi. Hadi. Tamam aldık. Upgrade diyor. Hızlandır diyelim. Bir tane daha hızlandırdım. Tamam. Artık daha hızlı para geliyor galiba. Hızlıca paraları alalım. Oradan aldık.
Ganzanzelli trulala.
Ganzanzelli aldık. Buraya gücümüz kaç? Tamam. Oo, buraya alalım bence ilk. Bekle. Trallero tralla almaya çalışacağız şimdi. Burada Lavaka Saturno Saturnita var. Eğer olmasaydı alacaktım. Burada şu küçük şey alayım. Aha, adamın yeri var burada. Alır mıyım? Alırım. Hızlı hızlı pataka. Hop tamam. Adam saldırmaz yere. O yüzden karışmayacağım ona. Bas bas bas. Arkadaşlar alamadığımız 2-3 yer kaldı. Aa bak. Aa, oyunum niye kastı bu kadar? Bakın burayı alabiliyoruz. Güzel. Aldık. Aha, burayı da alabiliyoruz. Koskoca. Aa. Bura trallero trallalo olan yer. O yüzden burayı da alamıyoruz. Hızlıca şu paraları da toplayalım. Trallero tralla alabiliyoruz. Bekle bakayım. Bombardino krokodili alabiliyor muyuz? Bir saniye bakalım. Yok. Aynen alamıyoruz.
Tralalero tralala.
İki tane trallero tralla alırız onun yerine.
Tralalero tralala.
Arkadaşlar şimdi buraya mı dalsak? Bakayım buranın şeyi kaç veriyor ki? Buraya da alalım bence. Hadi. Kim alır? Bence biz alırız. Tamam çok güzel.
Ganzanzelli trulala.
Şimdi buraya da alacağız.
Aa, buraya gücümüz yetmiyor ya. Of. Neyse neyse. Hemen şu paraları toplayıp bir tane daha tralleri tralala alırız. Aha.
Tralalero tralala.
Arkadaşlar bu arada ileriki bir tane daha video çekeceğim. Onda da yani her gün bir video arkadaşlar bildiğiniz gibi. Onda da 99 gün. Yani 99 gün hayatta kalma oynayacağım. Ben onda bayağı bir gün yaşadım. Kaç gün yaşamıştım? 117 gün falan arkadaşlar. Yani güzel gün yaşadım. Yani çoğu şeyi biliyorum. O yüzden oynamak isteyen varsa bana yazabilir. Yani yorumlara yazabilir. Zaten oho ho ho ne yapıyorsun? Oradan hızlıca oynarız arkadaşlar birlikte.
Tung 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 sahur. Bananitto dolfinetta. Ballerina cappuccina.
Hatta video çıkma şansınız bile olabilir. Sanki kanalımız çok büyük de öyle diyorum.
Bananitto dolfinetta.
<laughs>
Bananitto dolfinetta. Bananitto dolfinetta.
Arkadaşlar bu arada Minecraft videoları da gelecek yakında. Minecraft videoları da gelecek.
Bananitto dolfinetta.
O yüzden beklemede kalın lütfen. Arkadaşlar 200 aboneye geçtiğinizde yayınlar direkt başlayacak. Yok, 50 aboneye geçtiğinizde yayınlar direkt başlayacak. Direkt. Hiç bekletmeyi de ay konuşamıyorum arkadaşlar. Hiç bekletme olmadan direkt başlayacağız arkadaşlar yayınlara.
Bananitto dolfinetta.
Her yere bana dolfinita koyalım bir. Hızlıca burayı da tralleri tralleri alalım.
Tralalero tralala.
Hadi buraya saldıralım. Hop, burayı da başarılıyla aldık. <clears throat> Devam edelim biz oyunumuza. Aha. Ne yapıyorsun lan? Buraya mı satın alacaksın? Aa, alacağız ki. Bizim öyle bir şeyimiz yok burada. Şimdi ne yapacağımı biliyorum.
Ganzanzelli trulala.
Kanzanzelli aldık. Şimdi şunları da alıyorum. Arkadaşlar burayı
Ballerina cappuccina.
balerina cappuccino ile dolduracağız.
Ballerina cappuccina.
İnşallah daha da almaz.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Buraya saldıralım. Saldıracağız. Heh. Hadi. Aldık.
Ballerina cappuccina.
İki tane balerina cappuccino koyacağım buraya. Özellikle buraya buraya.
Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Üç tane koydum oraya.
Ballerina cappuccina. Ganzanzelli trulala. Bananitto dolfinetta.
Ve ganzanzeli koymalıyım. Yoksa adam bizi rahat bırakmaz.
Bombardino crocodilo.
Aha, bombardino krokodil aldık. Çok güzel, çok güzel.
Tung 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 ballerina cappuccina.
Sahur.
Arkadaşlar hepsini böyle donattık. Hızlıca bir paraları toplayalım.
Hızlıca şunları da alalım. Bir tane bombardino krokodil almak istiyorum. O yüzden böyle para topluyorum. Ve hala alamıyoruz. Aha aldık.
Bombardino crocodilo.
İki tane bombardinomuz var. Hadi burayı yeneceğiz arkadaşlar. Ama şu adamın mekanlarını çalmamız gerekiyor. Ya da ortaya da alacağız. Aa bak şuraya alabiliriz. Hiç gerek yok ortaya. Burayı hızlıca alalım. Fethedelim. Hop fethettik.
Bananitto dolfinetta.
Şöyle buraya donatalım çünkü adamın yeri.
Ballerina cappuccina.
Abi. Beklenildiği gibi. Adam buraya bombardino krokodilo. Lan lololo koymuş. Bunu nasıl koymuş bu? Bu adam benimkinden daha şey çıktı. İyi çıktı lan. Buraları basmak almış. Aa gitti lan bura. Geri al, geri al. Savun, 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 savun.
Ganzanzelli trulala. Bananitto dolfinetta.
Saldır. Yıkın askerlerim. Yıkın.
Ballerina Bananitto dolfinetta. Bombardino crocodilo. Bombardino crocodilo.
Başta dediğim gibi adayı fethettik gördüğünüz gibi. Şu V diye bir adam sayesinde fethettik. Bak şu birinci sayesinde fethettik. Bakın şu birinci. O yüzden bu videomuz bu kadar.
Tralalero tralala.
Artık burayı kim alırsa alsın arkadaşlar. Benim umurumda değil. Hadi hızlıca gelin bir ortaya bakalım.
Adam buraya niye Trulavakka koymuş ya? Bu ortalar full onun. Aha. Yerine kapıldığını gördü. Şey koymayacağım. Direkt çıkacağım. Ona zorluk çıkartacağım. Çünkü arkadaşlar çıkınca onun yerine bot geliyor ve bot daha yani güçlü. Bayağı şey koyuyor. Arkadaşlar neyse. Bu videomuz da bu kadar olsun. Diğer görüşürüz.